Uyku için falan değil mi? Evet. Bunlar tamam iyi gelmişti. Evet bunlar iyi geldi.
Bunlar onların biraz daha komplikesi ama.
Komplikesi. Ağızdan değil mi bunlar ha? Ha iyi.
Mesut. Ceyda hocam, bunlar tam olarak neye yarayacak?
Sinir iltihabı giderici. Antienflamatuar etki gösterecek. Uykularını düzene sokacak. Yani yine doğal bir takviye olarak düşünebilirsin. Önemli ama mutlaka iki kutuyu bitirmen lazım. Şimdi başlarda biraz sarsabilir. Tedirgin olma. Sonra alışacaksın ama.
Sarsmak derken yani işe güce falan bir şey etkisi olacaksa hocam.
Yok. Şöyle uykun daha derin, daha ağır olabilir. Uyanmakta zorluk çekebilirsin. Ama birkaç günden sonra alışıp rahatlayacaksın. Hiç merak etme.
Uyutmuyor ki, keşke uyutsa.
Mesut.
<laughs>
<laughs> Tamam, tamam hocam. Güzel, çok güzel, biz kullanırız bunları. Tamam.
Yani siz ne derseniz odur hocam. Eyvallah, sağ olun. Buralarda mısınız da?
Yok. Bugün İzmir'e geçiyorum ailemin yanına. 2 gün sonra da Amerika.
Aa, öyle hemen dönüş.
Hay Allah ya. Allah size borcumuz da çok yani. Bir yemek yeseydik, sizi bir ağırlasaydık yani ha?
Evet.
Ha?
Evet yani güzel olurdu.
Bir dahaki sefere inşallah.
Evet, kalkalım biz de.
İyi bakın kendinize.
Sağ olun, sağ olun.
Hocam.
Siz önemlisiniz bizim için.
Sağ olun, sağ olun. Siz de öyle hocam, siz de öyle, sağ olun, sağ olun.